Kararını Osimhen verecek. Bunun kararını Osimhen verecek. Yani Galatasaray'da bu işleri yöneten insanlar da e, yaptığımız araştırmalara göre yani Galatasaray oyuncuyu almak istiyor. Burada Osimhen'in bir kararı olacak. Osimhen Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne gider, Galatasaray istekleri yerine getirirsin. Yani Icardi'yi Galatasaray alabilirdi diye bir düşünce var mıydı? Yoktu. Ama Galatasaray aldı. Yani ama e tabii yani düşünebiliyor musun?
Bir anda transferin son günü.
Yani bunlar oldu ama şimdi Galatasaray dediği gibi yani Galatasaray Sivas maçına e, şampiyon olmuş gibi değil, normal bir maç gibi çıkıp kazanması lazım. Daha yüksek konsantrasyon. Bilet yok. Bilet yok.
Ama saha içinde abi öyle bir görüntü yok ya.
Kombi ha, tabii
Galatasaray saha içi çok iyi oynuyor ya.
Tabii tabii.
hocam doğru söylüyor. Örneğin bir sürü insan bilet alıyor, yok. Bugün bir stat, iki üç stat yapsan yine dolar.
Evet.
İnsanlar devamlı telefon, bilet, bilet, bilet yok. Hep bütün kimse devir yapmıyor. Bir de kombineler otuzunda kombine sahipleri yenileme vardı. otuz Nisan'da hepsi yeniledi ya. Bir tane yenilemeyen yok. Şimdi açıkta kalan biletleri satacaklar. Galatasaray bu konuda e, önemli bir noktada. Galatasaray futbolcular, Okan Buruk, herkes e, oynanan maçın ne kadar kıymetli olduğunu biliyor. Bugün Eyüp maçındaki ortaya koyulan mücadele, hocanın yüksek konsantrasyonu, Frankowski çıkartıp Kaan Ayhan alması, oyuna tam konsantre. Geçmişte bir ara sallandı Okan Hoca. Dolayısıyla şunu biliyor Galatasaray takımı. Sivas yendiğimde puan farkı sekiz, derbiye Fenerbahçe Beşiktaş'tan sekiz puanla çıkacak. Benim önümde dört tane maç kalıyor diyecek. Ona göre hazırlık yapacak. Çok net.
Bu arada yönetmenimiz o gün güzel bir şey hatırlattı. Ee, İngiltere'de de dedi Premier Lig'de genelde hep aynı kişiler biletlere sahip oluyor. Çok uzun yıllar değişmiyor. Galatasaray biraz o noktaya geldi.
Almanya'da öyle.
Tabii mesela şimdi şey dedi, ben geçen gün Ma
Almanya'da öyle.
Tabii.
Mali Kongre'de de konuştum. E, dediler ki kalan biletler içinde e, çok ciddi bir e, şey fiyat artışı, artışı olacak.
Talep var. Artış ve talep.
Ayrıyeten bir şey öğrendim. iki bin tane U E F A'ya ayrılan yer varmış. Bu UEFA maçlarında burası değil ama normal günlerde satışta bunlar iki bin bilet. Öyle düşün. Normal maçlarda yani bunu kombine veremiyorsun. U E F A'ya maçlar olacak ki sekiz tane maç, dört tane maç burada olacak.
Tabii tabii.
Öyle düşünürsen şampiyon olursa Galatasaray dört maç, o dört maç iki bin UEFA bileti. Yani oradan satı o maçlara ayrılan biletler. Rakip takım normal seyircinin dışında geliyorlar ya, alıyorlar. O biletler var. Onun dışındaki iki bin bilet Türkiye Ligi'nde, Türkiye Kupası maçlarında Galatasaray'ın taraftarına satabileceği değere geliyor. Az bir bilet değil yani. Onun fiyatları da çok ucuz olmuyor.
Kesin.
Yani baktığımız zaman. Mesela bir dedikodu vardı. Yok localar şey yapılacak, daralacak falan şey yapacak. Hiç öyle bir şey yok. Ben bugün konuştum. Öyle bir şey yok. Yani.
Yani Galatasaray yükünü aldı gidiyor şu anda. Hem saha içinde hem saha dışında. Levent abinin <clears throat> söylediği gibi. Yani millet, tribün onlar ayrı noktada artık istikrarlı bir hale geldi. Saha içi başarısı istikrarlı bir hale geldi. Takım oyunu istikrarlı bir hale geldi. Yani ne kadar e, Fenerbahçe şu anda saha içi dışı istikrarsız görünüyorsa Galatasaray tam tersi çok istikrarlı görünüyor.
Ya bu transfer işte kim gidecek kim kalacak olayları saha içerisinde hiç görünen bir şey yok. Saha içerisinde çok formda bir Galatasaray var. Bir de tebrik etmek lazım. Neden tebrik etmek lazım Ömer? Ligin bu haftasında bu kadar formda oyuncusunu yakalamak çok önemli. Bir kere o planlamayı çok iyi yapmıştır. Yani Torreira çıktı ikinci bir golcü gibi.
Tabii.
Osimhen zaten öyle. Szalai çıktı piyasaya. Düz bir oyuncu ama çok katkı yapmaya başladı.
Heh, bravo, düz bir oyuncu. Evet.
Yani Konya'da mesela zorlanır mı? İşte acaba kupaya önem vermez mi denilen maç beş bir bitti, altı yediye giderdi.
Biraz şöyle diyebilir miyiz hocam? Şallay'ın mesela Rashica'nın Galatasaray'daki ilk sezonunu hatırlayalım. Mesela Şalay benim çok beğendiğim bir oyuncu ama şu anda mesela Beşiktaş gibi zorlanan bir takımda olsa çok eleştiri alabilir ama Galatasaray'dayken e, şu anda
Ben de
Ya onu
işleyen,
eleştiririm canım yani.
onu onu şöyle örnek vereyim o zaman daha net açıklansın.
işleyen bir düzende iyi oynuyor.
Eren Trabzon'da çok kötü oynuyordu ama iyi oyuncularla burada cuk diye oturdu tabiri yerindeyse.
E tabii iyi takımla iyi oynuyor.
Tabii tabii tabii.
İyi oynuyor çünkü öndeki oyuncuyla anlaşıyor. E, savunmadaki kurguyu biliyor, dörtlü oynamayı.
Doğru.
E, ama bir de şöyle bir şey var. Galatasaray'da bu dönemde yani altı yedi tane formda oyuncu olması çok şaşırtıcı. Enteresan yani. Şimdi bir maç oynuyor, izliyoruz işte. Ya diyoruz ki bu kırmızı takım iki sıfır geriye de girse son otuz dakika kazanır. Pozisyona giriş. İşte Lemina'nın varlığının Torreira'yı ön plana çıkarması. E, Mertens giriyor. Çok önemli asist katkısı yapıyor. E, Sa- Szalai dediğim gibi yani e, şöyle söyleyeyim. E, ihtiyaç olur mu? Ya çok iyi bir kadroda düşünürsün ama şey bir oyuncu yani görevini yapar. İşte alanını kapatır, kuvvetlidir ama ekstra ya mesela Konya'da bir çekti bu tarafa, vurur gibi yaptı. Öbür köşeye vurdu, ekstra bir şey yaptı. Tabii. Çok bekler miydin?
Yok.
Yok, ben mesela Osimhen'den beklerdim ama ondan beklemem. Mertens'ten de beklerdim. Ya bunları düşününce Galatasaray'ın ya bu dönemde bu kadar formda olması hakikaten çok iyi bir planlama. Bir de şöyle bir şey var. İki takım arasındaki bence en net bir fark. Galatasaray'ın oyuna gir, giren oyuncu yani çok gönül rahatlığıyla üç veya dört tane sokabiliyorsun. İşte Kaan dışarıda olunca sokuyorsun. Frankowski'yi sokuyorsun. Son on beş dakika Mertens'i sokuyorsun. Ve bu oyunculardan da bir türlü verim alıyor Galatasaray.
Bence o da çok kıymetli.
Doğru.
E, yarınki alamadı.
Mesela Ahmet Kutucu'dan alamadı.
Mesela e, onu da ayrı değerlendirmek lazım. O bence Eyüp'teki rahatlığını daha burada bulamadı. Olur mu? Ben çok olura yakın değilim açıkçası. Yani Galatasaray'ın ilk on bir oyuncusu olur mu?
Ya seneye de zor. Bu takım daha da transferlerle birlikte güçlenecek tabii ki yani.
Ya şimdi seneye Galatasaray'ın planlaması ne olacak? Hedef değiştirip Avrupa'yı mı düşünecekler? Mesela Galatasaray'ın bence on bir üzerinde iyi bir on biri var. Al, oturmuş, alışkanlık süresini geçirmiş. İşte burada ama Osimhen'in pozisyonu çok önemli. Icardi'nin nasıl döneceği çok önemli. Ve Muslera'nın bence. Ya Muslera'nın yerine Galatasaray yani net ya işte tam Muslera gitti ama bu var diyecek bir kaleci alması lazım.
Vallahi konuşulan isimler var ama yani Lunin konuşuluyor, e, Chevalier konuşuluyor, e, Santos'un evet.
Frankfurt'un Santos. Frankfurt'un kalecisi.
O Beşiktaş maçında acayip oynamıştı.
Ha o şey burada çok iyi oynayan kaleci değil mi?
Evet, evet, evet.
Genç, uzun boylu.
Evet.
Evet. Aa, müthiş oynamıştı.
O o konuşuluyor. Bir de e, Santos e, Santos'tan Brazao diye bir kaleci konuşuluyor Brezilya'dan, Güney Amerika'dan. Ama sanmıyorum. E, Chevalier dediğim gibi Lille'deki kaleci, ben hiç sanmıyorum buraya e, geleceğini. O büyük bir transfer yapacak muhtemelen ama Jan Oblak konuşuluyor.
Gelebileceğim.
Oblak da e, kardeşinin Galatasaray'a transfer olmasından dolayı T. Oblak, e, kız kardeşi onun Galatasaray'a transfer oldu. Yani isimler var ama şu andan çok gerçekçi bir liste mi tartışılır ama Galatasaray tabii ki Muslera'nın yerine iyi bir ikame yapmak isteyecektir mutlaka.
Atletico Madrid'de Oblak'ı bırakmaz herhalde. otuz iki yaşında Oblak ya.
yirmi sekize kadar da sözleşmesi var.
Bir de Ömer yarınki maç için bir şeyler söyleyeyim.
Yani affedersin.
Tabii Sivas'ın durumuyla da alakalı düşme potasında belli bir süre direnç gösterebilir.
Doğru.
Yani kapanabilir. Ama bir türlü Galatasaray erken çözerse zaten skoru çok rahat alır ama ya şimdi gerçekte bize bazen böyle konuştuğumuz zaman diyorlar ki Sivas'ı mı küçümsüyorsun işte Konya'yı mı falan ama bir de gerçekler var yani. Adamın kadrosu formda, iyi oyuncuları var. Ya bir de bunları söylemek lazım. Bunu öyle algılamasınlar yani.
Ya şöyle bir şey var hocam. Bodrum Futbol Kulübü maçından önce de hani biraz şey konuşuluyordu. Tamam Bodrum küme düşme hattında ama mutlaka direnecektir diye. Yani Galatasaray bence sezonun en rahat maçlarından bir tanesini oynadı.
Ya elli tane ceza sahasına girdiler ya.
Tabii tabii.
iki sıfır ya
Ama yine de iki sıfır kazandılar, öyle deme yani.
Ama çok daha farklı olabilir.
ama Levent abi o kadar da ha, bravo.
Çok gol kaçtı.
Çok farklı kazanır.
Tamam kabul ediyorum ama olmadı goller.
Olmadı doğru.
Şimdi sözden başlarken Galatasaray'ın herhalde üç tane hedef vardı.
Ya bir türlü.
Avrupa, şampiyonluk, bir de Türkiye Kupası. Baktığın zaman bir tanesini sayma, Avrupa'dan elendi. Ama diğer ikisinde şu anda bir tanesine yüzde elli yakın, ötekinde şampiyon olduğu gibi.
Yani hedeflerinden sapmayan esasında takım görüntüsünde. Oyunculara bakıyorsun, performansları artan, sezon sonu geldiği, geldiği halde artan bir performans var. E, takım olarak da iyi de oynuyorlar. Yani rakiplerini bir şekilde e, korkutuyorlar yani.
Tamam.
Oyuncu kadrosu hakikaten çok çok iyi oynuyor. Birbirine kenetlenmiş bir oyuncu kadrosu. E, Sivasspor Rıza Hoca ile bir çıkış arıyor. Kolay değil işleri. Hakikaten zor. E, şu anda e, iki tane takım düştü. İki tane daha düşen takım aranıyor. Bodrum çok yakınlaştı ama diğer iki takım da Sivas'la Alanya'dan biri olacak. Şimdi iki tane çok değişik hedefli takım karşı karşıya geliyor. Nasıl Bodrum Galatasaray geldiyse aynı pozisyonda bu haftada Galatasaray. Galatasaray Bodrum'da çok rahat geçti. E şimdi burada kendi sahasında seyircisiyle full, seyirci inanılmaz destek oluyor. Neredeyse yani o havaya girmiş. Hani şimdi diyor ya Levent Hoca, transferleri konuşmamak lazım ama şimdiden herkes başlamış. Şampiyonluğa inanmışlar bir yerde. Fenerbahçe ne kadar inanmıyorsa Galatasaray'da o kadar inanıyor. Kalecinin yerine kaleci bakıyorsun. Rahat rahat konuşuyorsun bunu kimin olacağını.
Abi Galatasaray yöneticileri içerisinde bu iş transferleri görüşenler varsa onlar dillerine hakim olsunlar.
Yani, tabii ki hakim olmaları lazım.
Gereksiz bir şey, amatörce iş yapmasınlar.
Yok yok. Ama
Yöneticilik yapmadan Gal- Dursun Bey'in yönetiminde yöneticilik yapıyorlar. Bilmedikleri şeyleri de dile getirmesinler. Çünkü bülbülün çilesi dilindenmiş derler.
Levent abi sen bunu bir uyarı olarak mı söylüyorsun yoksa duyduğun, duyduğun bazı şeyler mi
Çekti. Uyarı olarak söylüyorum. Gereksiz bir şey. Yani
Her yerde
var?
marifet ki ben onunla görüşüyorum, ben onunla görüşüyorum deme, söylemeyin. Bunlar yanlış işler ya. Bir saklayın. Şampiyon olmamışsınız. Her şey bitmemiş. Oturup sağda solda bunları konuşuyorsunuz. Neyi konuşuyorsunuz ya? Galatasaray'a zarar verdiğinizin farkında değilsiniz. Hangi kulüp olsun? Beşiktaş da konuşamaz, Fenerbahçe'de. Çünkü bir yerde gidiyorlar ya.
E konuşulmamalı yani.
Konuş, tabii konuşulmamalı.
Yani bir ay sonra konuşursun zaten yani.
Lig bitmemiş. Ha biter ondan sonra garanti, ondan sonra konuşursun. Öyle değil mi hocam? Adı oyuncunun aklı karışır ya.
tabii tabii.
ya şimdi e,
Ya acemi bunlar bu yöneticiler. Samimi söylüyorum ya. Acemilik yapıyorlar. Kusura bakmasınlar ya.
E biraz öne, öne, öne çıkma çabası oluyor.
Biraz da hava atıyorlar. Şununla görüşüyoruz diyor tabii.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ama tabii o büyük takımlarda hemen, çünkü camia büyük, dağılıyor konu.
tabii ama o, o transferler
Yani sonra haber oluyor.
ya şimdi büyük takımlarda da bu transfer hani nasıl diyorsun, oyuncu sezon sonu serbest. Oradan bir avantaj yakalamak için bazı görüşmeler yapıyorsun. Tabii ki bunu dillendirmeden yapman lazım. Şimdi Leroy Sané, sen diyorsun ki işte çok umursamaz. Ama ben adam City'den de hatırlıyorum. Bayern Münih'ten de, milli takımdan da adam uçurtma gibi gidiyor kardeş.
Hocam Guardiola'nın
Yaşı da yaşı da genç baktığın zaman.
doksan beşli galiba.
Yani yaşı da genç. Şimdi sen böyle
birkaç çiz, çizik attırmıştır suratına Guardiola.
ya ya atmıştır.
Kendi kendine atmıştır Sané'yi düşünerek.
Yani böyle bir oyuncudan konuş. Bu oyuncu tabii ki şimdi gündeme getireceksin. Nasıl diyor? Ne kadar iyi olduğu belli. Bayern Münih bile kalması için görüşmeler yapıyor diyor. Eğer Leroy Sané gelirse o da haksız rekabetlerden bir tanesi oluyor.
Hayır, aşağı fiyata yapacak bir de yani. Aldığının aşağısında yapacak.
Tabii tabii. Şu anda şu anda biz diyoruz işte, ben kendi kendime söylediğim zaman Osimhen baktığın zaman haksız rekabet gibi duruyor.
Sané'nin bence burada Osimhen gibi bir aidiyeti olmaz. Ben o
Ya
Ya Osimhen kalırsa zaten Galatasaray gelecek sene de şampiyon.
şey yönden de söylüyorum yani.
yani e,
Tek oyuncuyla işi götürür mü diyorsunuz hocam?
Zaten tek oyuncuyla götürmüyor mu?
ya belli olmaz. Yüzüm yüzüme baka baka kadar.
Yani bir, en azından belli bir şey.
Belki doğru şey Osimhen'de kalırsa Sané